Evet, bugün WordPress için hızlı ve ücretsiz kullanılabilen bazı temaları tanıtacağım. Bu temalara bizzat WordPress'in kendi sitesi üzerinden erişebiliyoruz. Temaların ücretli sürümleri de oluyor ve bu sürümler üzerinden daha fazla özellikten, fonksiyondan vesaire yararlanabiliyoruz. Tamamen rastgele bir şekilde herhangi bir sıralamaya koymadan bu temaları yavaş yavaş sizlere tanıtacağım. Öncelikle Kadence ve GeneratePress'i muhtemelen birçok defa duymuşsunuzdur eğer konuyla ilgiliyseniz. O yüzden daha çok duymadığınız temalardan başlayalım. Black Sea teması hızlı ve SEO uyumlu, ücretsiz kullanabilen WordPress temalarından biri. Demosunu ön izleyelim. Boş halini gösteriyor bize elbette. Ancak özelliklerini görebiliyoruz. Daha fazla detaya inmeden diğer adayımıza geçelim. Customify temamız en son 14 Kasım 2022'de güncelleme almış. Güncelleme tarihleri de önemli aslında çünkü Google senede 4 adet güncelleme yayınlar oldu. Tabii ki değişen ve gelişen durumlara karşı düzenli olarak güncellenmesi gerekiyor bu temalarımızın. O yüzden güncelleme tarihlerine de bakmanızı öneriyorum. Astra temamıza geçelim. Bu temamız en son 13 Ocak 2023 tarihinde güncellenmiş. Yani bu videonun çekildiği 14 Ocak tarihinin oldukça yakınında. Temamız e-ticaret siteleri için kullanılıyormuş. Buradan ayrıntıları da görebiliyoruz zaten. 3 adayımızı özetlediğimize göre şimdi prenslerimize geçelim. GeneratePress ile başlayalım. Bu temamız blog ve kurumsal alanda ağırlıklı olarak kullanılıyor. Popüler durumda şu an birçok hız vadeden diğer popüler tema ile yarışıyor. Bana göre aralarında en iyilerinden biri. Özellikle ücretli sürüme geçerseniz daha fazla özellikten faydalanabilirsiniz zaten. Son güncellemeyi 15 Aralık tarihinde almış. Aynı şekilde bir özellik daha var dikkat etmeniz gereken. Sitenizdeki PHP sürümü 5.6'dan düşükse, şu an bu tema üzerinden örnek veriyorum, bu temada sorunlar yaşayabilirsiniz. Uyumsuzluklar olabilir. O yüzden üst sürümlerde çalışmayan eklentileriniz vesaire varsa tema seçiminizi de buna göre yapmak zorundasınız. Yoksa PHP sürümü yükseltmek zaten gayet basit bir adım. En iyisini sona sakladım diyebilirim. Tabii ki ağırlıklı olarak e-ticaret sektörü için kullanılan bu Kadence teması. Kendisi o önemli web verilerinden başarılı olarak geçiyor. Biraz da optimizasyon yapılırsa eğer Kadence kurulu olan siteye gerçekten çılgın attığını söylemek mümkün. Tabi dediğim gibi ücretsiz halinden ne kadar verim alacağınız hakkında çok detaylı bir bilgim yok. Benim işlem yaptığım siteler hep lisanslı şekilde almıştı bu temayı. Dolayısıyla sizlere sadece en hızlı temalardan bazılarını tanıtıyorum. Ücretsiz hallerine dair %100 verim alırsınız gibi bir garanti sunmuyorum. Temaları inceleyip gördükten sonra kendinize göre kararınızı verebilirsiniz. Konumuzu da bu şekilde özetleyerek noktalayabiliriz.